Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoyla herkese merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz arkadaşlar. Sabah sağımımızı yaptık. Yemlerimizi verdik. Şimdi oğlaklara yemlerini verdik. Bunların bir videosunu çekmek istedim. Kısa da olsa. Bunlar bu senenin oğlakları arkadaşlar. Bunlar artık annelerinden tamamen ayırdık sayılır. Bu zaman zarfı içerisinde nasıl anneden nasıl ayırıyoruz? Oğlak büyütme yemleri var arkadaşlar. Onun takviyesiyle birlikte yem takviyesiyle birlikte arkadaşlar hem süt hem yem, hem süt hem yem. Ardından da tamamen artık yem ağırlıklı olarak anneden ayırıyoruz. Ama şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mesela şu oğlağımızı görebiliyor musunuz, siyah olanı? Çok fark edilmiyor ama mesela bu ishal olmuş şu anda. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Anneden birkaç gün ayrıldıktan sonra ya illaki anne kaçıyor. Oğlak bir şekilde anneye ulaşıyor. Çünkü çadırın içerisinde annelere bakıyoruz. Dışarıda oğlaklara bakıyoruz. Çadırın içindeki bölmemiz var. Daha önceki videolarımızda gösterdik. Çadırın içindeki bölmelerimizde oğlaklara bakıyoruz. Dışında annelerine bakıyoruz. Bu zaman içerisinde biz fark etmeden bazen böyle kaçan oğlaklar oluyor arkadaşlar. O da annesinin sütünü birkaç gün sonra emdikten sonra ishal oluyor. Bu zaman zarfı içerisinde arkadaşlar kesinlikle aklınızda bulunsun. Biz geçen sene bunu böyle gayet iyi bir acı bir tecrübeyle tecrübe ettik. Mesela bu oğlağımızda da var. Belli ki bu da hani annesini bir emmiş. Birkaç gün sonra, yani ayrıldıktan birkaç gün sonra annesini emmiş. Ondan dolayı böyle olmuş. Bir de mesela biz anneleriyle beraber bunlara bakarken arkadaşlar verdiğimiz yem farklıydı. Şimdiki yem farklı. Çünkü annelerine süt yemi vermemiz lazım. Hani bunu biraz detaylandırmak isterim. Annelerine süt yemi ve besi yemi dediğimiz yemi karıştırarak veriyoruz. Ki hani hayvan artık sonbahara doğru yaklaştık arkadaşlar. Yavaş yavaş yaz bitiyor. Sonbahara gireceğiz. Kışa hazırlık yapması lazım. Onun için biraz bir kendini toparlaması lazım arkadaşlar doğum öncesi. Yani zaten ilerleyen videolarda zaman zaman bunları da anlatacağım, söyleyeceğim. Bu zaman zarfı içerisinde annesiyle beraber olan oğlak süt yemi ve besi yemi yiyordu. Şimdi artık tamamen oğlak büyütme yemleri var.
Besi yemi ve oğlak büyütme yemini karıştırarak veriyoruz ama ne kadar da olsa yem geçişlerinde böyle ishallere sebep olabiliyor. İshalin bir sebebi de dediğim gibi eğer oğlak kaçıp işte annesini şu anda da canlı canlı gördük. Eğer oğlak bir şekilde kaçıp annesini emiyorsa, yem yiyen oğlak, ondan dolayı oluyor. Ama bunların içerisindeki en tehlikeli bir durum var arkadaşlar. Eğer oğlaklarınıza yonca veriyorsanız, yani bu tip bir ot veriyorsanız, kışlık diye tabir ettiğimiz otlardan eğer ot veriyorsanız, özellikle de yonca. Yonca yiyen hayvanı yani gözünüzden sakınıp annesine ulaştırmamanız lazım arkadaşlar. Yonca yiyen hayvan <clears throat> eğer annesine ulaşırsa onun ishali diğer bu normal yem geçişindeki ishaller gibi olmuyor. Onun iyileşme süreci falan yani belki aylarca sürüyor. Onun da ne gibi bir zarar oluyor size? Hayvanın beraber işte dünyaya geldiği yaşıt aynı aylarda dünyaya gelen diğer oğlaklar var. Atıyorum o oğlaklar hızla kilo alırken o yoncadan dolayı ishal olmuş hayvan hızla kilo kaybediyor. O da ne yapıyor? Hem hayvana işte tekrar iyileştirebilmek için iğneler yapmanız gerekiyor. İshal için tedbirler almanız gerekiyor. Hem böyle bir kayıp, hem hayvan kendini kötü hissediyor. Hem o dönem bir de tam böyle mevsim geçişi, hayvan ishal yem yiyemiyor. Yediği yemi bir şekilde sürekli böyle kötü bir şekilde vücuda hiç faydası olmadan hemen geri dışarıya çıkıyor falan. Yani hayvan aşırı derecede kötü oluyor arkadaşlar. O da ne gibi bir zarar oluyor işin en sonuna baktığınız zaman? Atıyorum kurbanda o hayvanı kurban edeceksiniz. Diğer hayvanların kilosu örnek veriyorum 50 kilo geliyorsa bu hayvan geliyor 30 kilo 35 kilo. Misal örnek yani bu rakamlar net rakamlar değil ama onun da her manada size zarar oluyor. <clears throat> Yani tabiri caizse kıyamıyorsun ki hani kurban da keseyim diye. Yani o da bir işletme için. Şimdi burası neticede bir işletme arkadaşlar. O da bir işletme için bir zarar demektir. Yani bunun tedbiri varken, bunun çözümü varken neden yani çözümüne uğraşmayalım? Neden tedbirini almayalım? Hani ben bunu yaşadım. Ben bunu yaşadığım için size böyle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Tabii herkesin bildiği farklı yöntemler, şeyler vardır. Yaşadıkları tecrübeler vardır ama bizim yaşadığımız tecrübe bu. Yani bunu size aktarmak istedim. Bizdeki şu anki durumlar böyle arkadaşlar. Mümkün mertebe oğlakların işte sularını temiz tutmaya, işte varsa imkan yanlarına bir tuz koymaya dikkat ederseniz. Hani şu tuzu falan çok fazla kirletiyorlar. Suyu inanılmaz derecede kirletiyorlar. Özellikle kapalı alandalarsa böyle üstlerini görebiliyorsunuzdur. Dün mesela bir yağmur yağdı. Ondan dolayı içeriye koyduk. Çok affedersiniz hemen etrafa işeyeceğiz, onu yapacağız, bunu yapacağız diye bizim zeminimiz toprak zemin. İşte kendi gübrelerinin üstünde duruyorlar. Normalde kuru olması lazım.
Ama oğlakların sayısı biraz çok şükür fazla olduğu için yerde belki biraz küçük geldi. Bir iki sefer de sularını dökmüşler. Ondan dolayı böyle zararlar oldu arkadaşlar. Üstler başlar hep kirlendi ama mümkün mertebe böyle açık alanınız varsa siz de zaten başındaysanız 7/24 Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı sorun olmayacaktır. Hani o şekilde bakmanızı tavsiye ederim. Açık alanda oldukları zaman istedikleri şekilde hür bir şekilde gezdikleri için, özgür bir şekilde hareket ettikleri için. Mesela şimdi bazı arkadaşlar bana diyordur ya bu taşlı zemin ya işte kardeşim eline bir tırmık alıp bir kürek alıp temizleyemiyor musun? Bunu defalarca temizledik ama arkadaşlar bunun da şöyle bir güzelliği var. Bu taşlı zeminin üzerinde bu hayvanlar gezdikleri için, birbirlerini kovalarken bu taşlı zeminin üzerinde gezdikleri için tırnaklarını aynı dağlarda böyle kayaların üstünde geziyormuşçasına tırnakları sürekli bir seviyede kalıyor. Yani tırnakları gereksiz şekilde uzaması engellenmiş oluyor. Hayvanların işte ayağındaki böyle sıkıntılar, işte çamuru bilmem nesi varsa kendi kendine gidiyor. Ayağını oradaki taşlara sürtüyor. Mesela şurada da bir taşımız var. Bunlara falan sürtüyor. Yani bunlar tecrübeyle kendimiz sonradan sonraya edindik, öğrendik. Hani bizim de tavsiyemiz bu bildiklerimizi aktarmak için buradayız demiştik zaten. Şu anki anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bu konuyla da alakalı hani yine sormak istediğiniz bir şey olur. Aklınıza gelen bir şey olur. Mümkün mertebe biz de dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışırız. Yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.